Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Kazgan. Şu an kanalımın ikinci videosunda evde ekipmansız bir şekilde en hızlı nasıl yağ yakılır bunu çalışacağız. Şimdi hazırsanız antrenmana geçelim. Şimdi bugün yine tekrar üzerinden değil, saniye üzerinden bir çalışma yapacağız. 45 saniye boyunca maksimum performansla kendimizi zorlayacağız. Sonrasında 15 saniye dinlenip yeni hareketimize geçiş yapacağız. Hazırsanız ilk tekniğimiz burpee. Şimdi ilk önce ellerimizi yere koyduk. Ellerimizi yere koyduktan sonra tamamen kalçamı geriye atıyorum. Geriye attığım yerden tekrardan ayaklarımın üzerine kalkıp ellerimle birlikte güç alarak yukarıya doğru kendi dizlerimi çekiyorum. Sonrasında tekrardan aynı şekilde kalça çektim. Kasık yerde çektim. Bu şekilde 45 saniye boyunca maksimum performans devam ediyoruz. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimiz basic bir hareket. Jumping jack yapacağız. Jumping jack'te ellerim ve ayaklarım birleşik. Ellerim yukarıda birleşirken ayaklarım da yana doğru açılıyor. Bunu 45 saniye boyunca tekrardan olabildiğince tempolu bir şekilde ve aynı senkronizasyonla devam ettiriyoruz. Hazırsanız başlıyorum. Karnım sıkı, ellerim ve bacaklarım aynı anda hareket ediyor. 45 saniye boyunca herkes kendi temposuyla devam ediyor. Şimdi üçüncü hareketimizde yerdeyiz. Hareketin ismi High Plank to Low Plank. Yani şınav pozisyonunda duruyorum, karnım sıkı. Şınav pozisyonundayken klasik plank pozisyonuna çöküyorum. Çöktükten sonra tekrardan aynı şekilde şınav pozisyonuna geliyorum. Ve bu iki hareket arasında 45 saniye boyunca durmadan hareketimi etmeye, geçişlerimi yapmaya devam ediyorum. Başlıyoruz. Karnım hep sıkı. Asla durmuyorum.
Kaç saniye oldu?
Hadi devam, devam et, daha var.
Yoruldum. <laughs>
Devam et. Az kaldı Kaan.
Dördüncü hareketimiz klasik push-up, yani şınav. Yine yerdeyiz, yine aynı pozisyondayız. Alıyorum. Aldıktan sonra kalçamı çok fazla düşürmüyorum. Çok fazla havaya kaldırmıyorum. Düz bir şekilde karnım yine sıkı. Kafa karşıya bakıyor. Çöktüm ve kalkıyorum. 45 saniye boyunca herkes yine kendi maksimumunu vererek devam ediyor. Eğer ki 45 saniye bitmeden kollarınız yoruldu, daha fazla devam edemiyorsunuz veya düştünüz, tekrardan pozisyonunuzu alın. Son noktanıza geldiyseniz eğer dizlerinizi yere koyarak tekrardan harekete devam edin. Başlıyoruz. Şimdi bir sonraki hareketimize devam ediyoruz. Bu sefer bacaklarımızı çalıştıracağız. Switch lunge yapacağız. Switch lunge'da bir bacağımı açıyorum. Bacağımı açtıktan sonra, bu çöküşümü yaptıktan sonra diğer ayağım buraya geliyor. Yani iki ayağımın arasında ayaklarımı yer değiştiriyorum. Switch olmasının sebebi zaten bu. Ellerim kafamda veya havada veya ellerim birleşik fark etmez. Sadece bacaklarıma dokunmuyorum. Bu pozisyonda iki bacağım arasında değiştirirken 45 saniye boyunca yine kendimizi zorluyoruz. Hazırsanız geçelim. Çöküşümü yapıyorum. Karnım yine sıkı. Ellerim bacaklarımdan bağımsız bir yerde. Şimdiden yoruldu bacaklar.
Devam.
Yorulduk ama son hareketimize geçiyoruz. Son harekette sırtımın üzerindeyim. Karın hareketi yapacağız. Cycle yapacağız, yani bisiklet. Tamamen yattığım pozisyonda çapraz dirseğimle çapraz dizime doğru, yani sağ dirseğimle sol dizime doğru yöneliyorum. Daha sonrasında diğer dizim gelirken diğer dirseğim geliyor. Ve uzattığım ayağımı sonuna kadar uzatıp karnımı hep sıkı tutuyorum. 45 saniye boyunca zorlayacağız ve antrenmanı bitireceğiz. Hazırsanız geçiyoruz. Vücudumu hafif yuvarlak bir şekilde tutuyorum. Sadece karnım sıkı. Olabildiğince kendimi zorluyorum. Herkes zorluyor kendine.
Ne oldu, bittin mi?
Ben bittim. Video da bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.